Ben çekmiştim aklına daha yeni. WhatsApp web.
Merhaba arkadaşlar, oyunumuza devam ediyoruz.
Arkadaş WhatsApp web'ten görüşelim arkadaşlar. <laughs>
Videomuz 15 dakika oluyor. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Evet Yağız.
Anne benim dediğim marketi 2 saatte yapmıyorsun.
Hadi bakalım.
Anne zıpla, ben seni çekeceğim.
Tamam, zıplıyorum. 1, 2, 3.
<laughs> Anne sen bu ne? Canıma <laughs> diye yere aldım.
Sen o zaman in aşağıya.
Bırak beni. Bu neden geliyor? Anne çekil, ben gidiyorum.
Var mı daha ipin?
Gel buraya.
Al kendini biraz aşağıya. Çok o.
Az.
Çok saldın. Şimdi ne olacak?
Oradan düşmemem gerekiyor işte. Değil mi? Bak bana bırak sen. <laughs> Tüber çekermiş gibi.
Aynen.
<laughs> Bak şimdi ellerine tutacağım. Allah mami mami.
Oyun başladı gibi. Ben basılı tutuyorum da o yüzden öyle oldu.
Biraz daha in. Heh, tam oldu.
Zızt.
<laughs> Ya. Altıma ettim.
Zızt. Çok saldın kendini. Çok salıyorsun.
Anne.
Zızt.
<laughs> Ölmüştüm. Ölmüştüm. Nasıl çıkarttım kendimi çukurdan?
Allah'ım ileride.
O ne? Nasıl böyle? Kenara geçti.
Hadi.
Anne bırak, sal beni.
Allah.
Allah ben gideyim.
Hadi salla.
Anne sen ne çekiyorsun? Gel buraya. Anca taçarsın.
Sallasana oğlum.
Tutmaya çalışıyorum.
Evet, şimdi duvara çarpacağım.
Anne. What?
Dur bir dakika ya.
What is your name?
Acaba karşıya zıplayacağım da boruda mı tutacağım acaba? Ne yapacağım? Oraya da ben mi zıplayacağım acaba?
Allah talking talking. Allah popping popping. Anne düze şimdi. <laughs> Anne yürü.
Uy.
Ya artist misin nesin ya?
Artistim dibim. Ah.
Allah!
Oh, Allah
<laughs> Tak!
<laughs> Biliyordum böyle olacağını düşünmüştüm.
<laughs>
Ana şimdi.
Allah seni, oyunu sıfırladık yeniden ya.
Ya yuvarlığa bastım yanlışlıkla.
Uf, Yağız ya.
Hadi yürü. Ne rumda bunu?
E ne oldu şimdi?
Allah dedi doding.
Hadi yap şunu artık, sıkıldım ama. <laughs> Duvara patlattı vallahi.
O taban girdi, gördün mü?
Çok fena duvara patlattı.
Baba vurma.
Dur, karşıya fırlatma kendini.
Yürü. Oh, hani
Ay eli sert.
<laughs> o ne ot gibi böyle. Ha,
Koşarken bir de arada arkasına bakıyor benimkisi. Ay çok hoşmuş burası.
ya
Aa yukarıdaki.
anne sana çok güzel ölüyorsun.
Ya bir dakika, bunda başka bir şey var.
Biliyorum.
Dur.
Ama burası gitmemize izin vermiyor.
Bir dakika dur.
Allah dodging.
En üsttekini yamultacaksın, en üsttekini. Şu ortadakini atla.
Orta.
Ortadakini atla.
Bu mu?
Ha o.
Nasıl ortadaki?
Ortadaki var ya, testere gibi bir şey.
<laughs> Bu.
Ha.
Söylesene.
E söylüyoruz.
<laughs> Ne anlayayım ben ortadaki?
Hadi. Dalga geçme hadi.
Hava fırlatan dersin.
Ha.
Allah.
Hayır, duracaksın orada öyle. Yukarı tutunacaksın.
Anne.
En üsttekini de düzeltmeye çalışacağım bu arada.
O.
Hı, tamam. Dur şimdi bekle bakalım bir orada.
Anne. Hepsi düzelik mi? Heh.
Dur bekle bir şimdi.
Ben de yapacağım. İp dolan. <laughs> Neden ya? Neden? Tamam ben de yapayım. <laughs> Direkt hiç şılap sesi gelmedi. Ana hadi anne gittik.
Evet. Havalandırmadan dışarı çıktık.
Alati tonding tonding.
Çatıya çıktık.
Alati. Aa, çocuklar gizli yeri varmış. Gelin bizi de alın. Ha, bizim de var. <laughs>
Şimdi biz bu çocukları mı araştırıyoruz? Ne yani, ruhları mı?
Bunlar ruh değil, gerçek. Ama biz... Ana sana girdi olaya.
Bak.
Çocuklar gizli yerler falan var. Çatının gizli yerlere.
Ama bir şeyden kaçıyorlar diyor onlar.
Anne baba amcalarına falan saklanarak girdiler. Ana taşlarınızdan buldunuz, zincir falan her şey var, toplanız. Birleşin böyle kocaman olun, boss olun. Değil mi?
Bakalım şimdi neye başlıyoruz?
Light Oze.
Demek ki eve tam girememişiz. Şimdi gireceğiz eve.
Ana! Biz daha olayı falan öğrenmedik ya. O yüzden attı bizi. Besabe. Ha, geri döndük buraya. Sana şu anda mı? Evet.
Başka bir odaya gireceğiz bence. Aa, şimdi başka bir...
Renkler geldi yere. Hadi ya gidelim. Ana! Yeni yerleri açıyor tapalı olan.
Evet.
Onun kedini tırdı.
Bize yol gösteriyor.
Hadi görüşürüz tırdaşım.
Evet bak, diğer şey bu da.
Aportil.
Portal mı?
Hı hı. Anne flaşını da flaşı hadi yut.
Ah.
<laughs> Gel çek bizi. Ne oldu çekince? Pridayım.
Pipe Dream. Bak yukarıda örümcek var.
Boss. Aferin anne, döndür. Yeter. Daha çok götürdün. Olmadı, bir daha daha çok. Az. Tamam. Ay tapam karıştı. İçim girdi.
Ah.
Olmuyor anne, olmuyor.
Bir dakika dur, bekle biraz kaydırayım.
Geri. Ne? Baba.
Ne oldu şimdi?
Anne tam gereken bu. Buradan tut ya. Dur hayır. Ben ittireceğim. Buradan tutacağım.
İpin dolandı.
Tamam burası. Yukarıya çıkmak için öyle yapıyorum, dolandırdım.
Akıllı oğlum benim.
Hayır.
Derslerde çok çalış da bu oyunları sen yap.
Zaten yapıyoruz anne. Oyunlardan iyisi yok benden.
Hayır öyle değil. Oyunları bir de şey yapanlar var, kuranlar var.
Biliyorum. Oyunum var benim bir tane.
Bilgisayar, operatif bilgisayar mühendisi.
Anne ben ne diyorum? Bir tane oyunum var benim diyorum.
Senin.
Evet.
Sen mi açtın?
Hayır yapmadım. Böyle oyun değil yani.
İşte böyle oyun diyorum ben.
Satın almalı indirmeli oyun yapmadım. Roblox'ta kendi oyununu yapabiliyorsun. Kendi oyunumu yaptım.
Tamam sen şimdi ne yapıyorsun ben onu anlamadım.
Ama bu tam bota gidiyor oyun. I like the moment yapıyorum anne. Ne yapıyorum?
Dur şimdi bir dakika.
Happy
Açacağız belki de biraz.
Adupe.
Bekle bir dakika bir.
Boruya ben let's go. Boruya ben let's go.
Hı. Ya. Şimdi dur bekle.
O tarafa değil mi?
Aa. <laughs> Düşersin.
Anne! Anne!
Tahtanın üstüne zıplayacağım.
Dolandırdım. İyi fikir değil mi?
Evet.
Geçir buradan şimdi onu. Geçir geçir. Geç oraya. Anne ne çıkıyorsun?
Nereye neyi geçireceğim?
Şu tarafa döndüreceksin onu. Tamam tamam.
Kafan çarpacak ki.
Döndür. Az daha. Yeter diyeceğim ben sana.
Oğlum hemen sen dediğin gibi olmuyor yani.
Yeter diyeceğim ben sana. Yeter. Biraz daha. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Ne bu?
O ne orada?
Gel. Gel çözelim birlikte.
Allah çıktım oraya.
<laughs>
Ne olacak şimdi?
Alaaddin Momik yapacağız onu, ne yapacağız?
Ne yapacağım?
Alaaddin Momik. <laughs>
Allah!
İçinden geçti. Oyunun badını...
Bu ne?
Aa!
Aa!
Oyun 3 kişi oldu. Abla koş, klavyeden oyna.
Ah! <laughs>
Selam arkadaş.
Aa, 3 tane oldu.
Anladım. Nani nani. Ben onu örümcek sandım biliyor musun anne?
Ben de öyle sandım.
Lighthouse'a geri döndük. Bir tane daha tuman da alalım o zaman. Anne sen pembe oldun maalesef.
Pembe mi oldum şimdi?
Galiba. Hala popit popik. Popit oynuyor mu popit?
Popit ne?
X'e bas. <laughs> Daha popit bilmiyor. Tuz nerede? Ana.
Onu kurtardık. Orada oturuyor bak.
<laughs> Biz çalışırken otur.
Şey, sanki plajda oturuyormuş gibi oraya geçmiş bir de oturuyor da.
Anne sen onu boşuna mı turtardı? Aa. O kadar çok mu turtaracağımız var?
Demek ki... Neden?
Anne o kadar çok portal var ki. Yeni ya.
Aman. Bunlar çok fena.
Çok zor bu oyun. Onun bu Teksto'nun tatlısı. Aynısı.
Hemen atlaman lazım.
Heavy.
Hemen geliyorlar onlar.
Anne ben heavy. <laughs>
Bir dakika dur. En alta kadar geliyorlar.
Ben momikim ya.
Alta tutunup sallanman lazım. Birinin sallanıp uçması lazım. Çok hızlı.
Portal yok mu?
Çok zor burası ya.
Çık.
Ne yaptın?
Anne sen ne yapıyorsun? Basıp durma. He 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 he.
Oğlum sen basıyorsun, ben basmıyorum.
Anne de mommy mom. Anne isimlerimiz gözüktü ya, ben şimdi ağlıyorum.
Ah.
Hani unutmuşuz biz bunun tarafı değiştiriliyordu.
Nereye uçacağız orada? Acaba döndürülmüyor mu biraz?
Ya.
Hay Allah.
Ya. İn. Olmuyor. Çok indim. Ben en inebildiğim kadar ineceğim onlar gelmeden. Olmuyor.
Olmuyor.
F. Tik. <laughs>
Döndürülmüyor mu acaba?
Sen de onu yapamıyorsan sen hiçbir şey yapamazsın.
Buraya atıyor seni sadece.
Anne hazır mısın? Atla atla atla. Anne sen yapamazsın.
Çok zor annem o.
Ablam oynayan karakter geldi.
Tamam.
3 kişilik oldu oyun.
Olmadı canım 3 kişilik.
Oynanılıyor anne.
O bekliyor plajda bizi.
Neresi plajın?